Teknede çok direndim. Onlarla mücadele etmeye çalıştım. Ama defalarca başıma vurdular. Bayılmışım. Gözümü açtığımda arabadaydım, yalnızdım. Ellerim, ayaklarım hala bağlıydı. İplerden kurtulmaya çalıştım. Arabadan indiğimde duydum silah sesi. Sonra koşmaya başladım yardım istemek için. Arabalardan yardım istemeye çalıştım ama polisler durdu.
Hadi beni vur Cemre de ölsün.
Kuzey, ben korkmuyorum.
Kulübün 100. yıl balosuna gidiyorduk. Eşim de vardı yanımda. Babam aradı beni. Başka bir telefondan. Bilmiyorum, sanırım bir kulübeden aradı. Yalnız olmadığımı anlayınca soru sormama fırsat vermeden kapattı hemen telefonu. Sonra tekrardan aradı. Kuzey'in Ferhat'ın karşısına çıkacağını söyledi. Benden yardım istedi bu sefer. Kuzey'in Ferhat'la buluşacağı yeri söyledi. O da Kuzey'i izlerken öğrenmiş herhalde. Sonrasını biliyorsunuz zaten, işte Şeref komiseri aradım. Oraya gittim de olan olmuştu zaten.
Seni seviyorum. Hayatımdaki her şeyden çok seviyorum. Kuzey'in falan değildi silah. Onun silahı bile yoktu. O sadece yumruklarıyla...
Yerdeki silahta parmak izleri var ama.
Onun değildi ama. Belki kavga ederlerken eline geçmiş olabilir ama onun silahı yoktu.
Beni karıma tuzak kurmaya mecbur ettiler.
Ben Ferhat arabaya bindiğinde anladım kaçırıldığını.
Cemre!
Hayır, bilmiyorum babamın nerede olduğunu.
Ferhat yine onu tuzağa düşürdü. Asıl kurban Kuzey.
Babam yapmış olamaz ama.
Tamam. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Gebertemedim. Ali'nin sırtındaki bıçağı çıkartamadım. İçimdeki zehiri akıtamadım.
Kardeşimin intikamını alamadım. Hayatımın sonuna kadar içimde bu ateşi taşıyacağım. Başka söyleyecek sözüm yok.
Cemre, Cemre. Ay yavrum, ay bir tanem benim, donmuşsun sen. Memur bey nerede üstünü değiştirebilir?
Şurada ileride göstereyim ben size.
Teşekkürler. Zeynep'ciğim sen de su mu bir şeyler ayarlayabilir misin?
Avukatlarla konuştum şimdi. Barış'la Güney'i suçlayacakları bir durum yok. Tabii canım. Adli tıbba falan yollamışlar parmak izlerini zaten. Hiçbirinde barut izi yok. Bir tek Kuzey çıkacakmış mahkemeye. Önce savcılık sonra mahkeme, evet.
Banu'yla mı konuşuyorsunuz?
Tamam, haberleşelim. Tamam.
Merak etmesin, söyleseydiniz.
Söyledim, söyledim.
Hasta olmazsın inşallah.
Ateş yok ama buz kesmiş yavrucak. Soğuktan değil tabii, sinirleri boşaldı. Nasıl bir travma yaşadıysa çocuk.
Bunu da giy.
Yok, gerek yok.
Giy giy.
Yok, tamam, sağ ol.
Ben gideyim de çay may içecek bir şeyler alayım geleyim.
Ya isterseniz ben alayım.
Ay yok canım ya, ben tuvalete de gideceğim zaten sinirden yani.
Kuzey sana olan sevgisini bir kez daha kanıtladı. Sen haklıymışsın. Kuzey'in kız arkadaşı yokmuş. Ferhat'ın kızıymış o.
Biliyorum.
Kızı yem olarak kullanmış. Cemre. Nasıl yaptın bunu? Nasıl Barış'la evlendin?
Yeter Zeynep.
Özür dilerim. Aranıza bir engel daha koydun.
Sus dedim.
Al canım.
Cemre Hakmen. Gelin benimle, ifadenizi okuyup imzalayacaksınız.
Ay memur bey, çocukcağız iki lokma bir şey yesin. Ondan sonra alırsınız imzası imzası ne gerekiyorsa. Yani biz nasıl olsa buradayız, gitmiyoruz ki bir yere.
Lütfen. Durum zaten karışık.
Anne tamam hadi ne olacaksa olsun. Atayım imzayı, bitsin bu iş.
Tamam al şunu sen eline de dur geliyorum.
Böyle bir acemiliğe, böyle bir basiretsizliğe nasıl göz yumarsın sen? Bu adam operasyonun gidişiyle ilgili sana hiçbir rapor vermedi.
Çok haklısınız efendim.
Elinize yüzünüze bulaştırdınız her şeyi. Masum bir kadın öldü. Kaç kişinin katili ölü ele geçirildi. Faili belli değil. Kaçtı üstelik.
En kısa sürede bulacağız.
Niye susuyorsun? Şimdi de bana güvenin desene. Senin yüzünden oldu bütün bu rezillik.
Haklısınız efendim. Suçumu kabul ediyorum ve tüm sorumluluğu da üzerime alıyorum.
Gel.
Amirim. Sami Tekinoğlu'nu hastanede bulmuşlar.
Yaralı mı?
Kalp krizi geçirmiş. Dün gece ormana yakın bir hastaneye kaldırmışlar. Cinayet saatinden sonra.
Güney. Canım. İyi misin? Gel şöyle gel. Geç otur. Ne oldu?